Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Uzun zaman sonra nerede neredeyse de bayağı bildiğiniz bir yıl önce en son videomu atmışım. Onun üstüne bir yıl sonra tekrardan video atmaya başlayacağım. İçinizden geçmiş olabilir, neredesin lan göt diye. Haklısınız. Uğraştık, uğraştık, didindik. Sonunda geldik buraya gene. Çünkü seviyoruz bu ortamı. Video çekmeyi seviyoruz. Ee, diyeceğim o ki yeni videolar gelmeye başlayacak. Ama yeni kanalda olacak bunlar. Ee, yeni kanalda iki hafta, şey, iki günde bir video atmaya devam edeceğim. Şu anda hazırda kesitli olarak son bir yılda paylaştığım videoların kesitleri, komik anlarını çektim. Yani çektim dediğim, ayarladım onları. Onları paylaşacağım. <clears throat> Yani ilk kanalın videosu o olacak. Uzun süre bekleme, bekleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Yeni kanalıma bekliyorum. Ee, bugünden itibaren veya yarından itibaren tekrardan başlıyoruz. Hepinizi beklerim arkadaşlar. Görüşürüz.